Valla <clears throat> başka bir yere geldim. Bu arada karnım acıkmıştı. Bir şeyler yedim. Aklındaki kişi konuşmak istiyordu. Ne oldu? Aklındaki kişi konuşmak istiyor. Evet. İki şey arasında kaldım diyordu en son. Yoksa seninle tamamlanmak istiyorum diyordu. Evet. Aklınızdaki kişi olumlu düşünmeye başlamış. Birbirimize alma verme dengesine dikkat etmeliyiz. Ben diyor iyi günde kötü günde seninle birlikte olmak istiyorum. Paylaşımda olmak istiyorum. Destek olmak istiyorum. Karşılıklı diyor. Olsun istiyorum aşkımız diyor. Aa. Evet, değnek üçlüsü diyor ki ben sağlam bir gelecek görüyorum seninle diyor. Arkadaşlar donup duruyor.
Aa, aşıklar. Seviyorum diyor. Seni seviyorum. Aşığım sana. Artık bir yol ayrımına geldim ve kararımı verdim senden yana. Evet. Kararımı verdim. Evet, yalnızım diyor. Çok düşündüm diyor. Her şeyi düşündüm bu yalnızlığımda diyor. Artık olgunlaştım diyor. Adeta ermiş oldum. Sana sağlam bir teklifle gelmek istiyorum. Para prensi. Sana sağlam bir teklifle gelmek istiyorum. Uzun süreli bir ilişki için. Emin misin? Akıldaki kişi emin misin? Evet, eminim diyor. Aa, pardon, bu kupa prensiymiş. Şimdi para prensi çıktı. Seninle bir romantizm istiyorum, barışmak istiyorum dedi demin. Şimdi de sağlam bir teklifle gelmek istiyorum diyor. Sürekli bir ilişki için. Fırsatlar yaratmak istiyorum diyor. Fırsatlar yaratmak istiyormuş.
Fırsatlar yaratmak istiyormuş sizin için. Teşekkür ederim. Kuaförümün tercihi oldu bugün. Evet, lütfen engeli kaldır diyor. Ya da bana diyor duvar örme. Lütfen direnme artık. En son dediğimi duydunuz mu? Lütfen direnme artık dedi değnek dokuzlusuyla. Evet, bana duvarlar örme artık dedi. Engeli kaldır dedi. Teşekkür ederim canlarım. Aa, arkadaşlar aklınızdaki kişi abayı yakmış iyice. Kupa altılısı. Özlüyorum seni diyor. Özlüyorum. Seviyorum. Tekrar karşına çıkabilirim. Tekrar dönmek istiyorum diyor. Çok özledim. Anılara boğuldum diyor. Peki akılda kişi böyle güzel konuşuyorsun ama üçüncü kişi ne oldu? <laughs> Üçüncü kişiye ne oldu? Pardon yani akıldaki kişi. Aldatıyor musun hala? Aldatıyor musun arkadaşımı? Hayır, aldatmıyorum diyor. Ben de çok incindim. Aldatmıyorum diyor. Duygulara karşı karar aldım. Zaten üçüncü kişiler bozdu bizim ilişkimizi diyor. Evet, üçüncü kişiler yüzünden incindim ben de diyor. Aldatmıyorum dedi. Evet, şeytan kartı. Donup donup duruyor ya. Evet, seni çok istiyorum, çok arzuluyorum diyor. Kendime hakim olamadığım bir dönemdeyim sana karşı diyor. Bağımlıyım sana diyor. Peki akıldaki kişi, son sözlerin nedir? Çok donuyor arkadaşlar. Son kartları alıyorum. Eve dönünce yaparım belki yine.
Evet. Seninle ciddi niyetlerim var, evlenme niyetim var diyor. Aziz kartı. Evet, lütfen bana güven diyor. Aramızda güven oluşturmamız lazım. Evlenme niyetim var. Ciddiyim diyor. Bizi geleneksel bakış açıları mahvetti diyor. Ciddiyim diyor. Ve destenin altında araba kartı. En kısa sürede sana geleceğim diyor. Sıkı dur. Dıgıdık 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 geliyorum sana. Aç kolları, ben geliyorum. Aç kollarını, ben geliyorum dedi. Evet. Koparacağım zincirleri ve sana geleceğim. Evet arkadaşlar, çok donduğu için biraz da evet, an enerjilerinde biraz da olsa aklınızdaki kişiden bir şey, mesajlar almaya çalıştık. Tamam mı? Öptüm sizi.